Herkese merhaba dostlarım. Yeni bir videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yine ev içinde antrenman yapmaya devam ediyoruz. Bugün ele alacağımız konu trapez kasları. Boyun altından inerek hemen sırta doğru uzanan bir kas grubu. Bu kas dik ve güzel bir duruş için de oldukça önemli. Onun için bu hareketimizi muhakkak bayanlara da öneriyorum. Birkaç tane güzel hareketimiz olacak. Ev içinde uygulayabileceğimiz. İnşallah sizler için de faydalı bir video olur. Hemen hareketlerimize geçelim. Evet, ilk hareketimiz için bir tane direnç ipi, direnç lastiği lazım. Direnç lastiğimizi pencerenin tutacak yerine bu şekilde koydum. İyice gerdiriyorum.
Warriors around, don't get caught in the mosh pit.
Ellerim düz.
Fuel to the fire, ain't nobody can stop it.
Boyun hizasından bu şekilde
Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it.
kendime doğru çekiyorum.
Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible.
Çekiyorum, bırakıyorum.
I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners.
Avuç içlerim aşağıya bakıyor arkadaşlar.
Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't gon' done us. Bloods on my hands, got slugs on my gunners.
Yine videonun başında dediğim gibi duruş için çok önemli bir hareket.
Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Put on my strap, put on the beat, put on the map, put on my team, take out every motherfucker in between.
Hem de sırt kaslarını çalıştırıyor.
Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name.
Hem de trapez kasları çalışıyor arkadaşlar buralar.
Killing rappers on my hang, I'm by their chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this. You don't want a problem, ain't no motherfucking front in this. I been in the jungle with the truth, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Evet, ikinci hareketimiz trapez kasları için en iyi ve en bilindik hareket olan iki elimize dumbbell alıyoruz. Kollarımız serbest. Serbest bıraktık. Omuzlarımızdan kaldırıyoruz. Bu şekilde. 12-13 tekrar yapabiliriz.
Cover the map and still ain't know where you can find me at. Journey through the mind of an insomniac. I ain't never sleep, staying ready. Keep an eye out for the fakes, for the snakes.
Bayanlar
Load a clip and I'ma pull it some shakes.
bu hareketi boş elle de yapabilir arkadaşlar.
Never go to battle if you plan to lose. Life a game of chess, you gotta plan the moves.
Bu şekilde.
Middle fingers up, I'm not a fan of rules. Fighting for the right to live in peace and not like animals.
Gerçekten bayanlar boş elle de yaparsa faydasını görür. Yani bir elleme görür. Bayanlar niye yapsın bu hareketi derseniz, bu hareketlerimiz yani trapez kası videonun başında dediğim gibi dik ve güzel bir duruş için oldukça önemli. Bu şekilde boş elle veya iki tane birer litrelik su şişesi alınır ellere yapılır bu şekilde.
Between, know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers, I'ma hang 'em by their chains for the fame. Never thought I would, and now I'm running this. You don't want a problem, man, I'm running this.
Üçüncü hareketimiz hem omuz çalışacak hem de trapezler çalışacak arkadaşlar.
I been in the jungle with the truth, trying to get it what it does. Battle it and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Onun için omuz gününüze trapez setlerini ekleyebilirsiniz. İkisi bir arada gidiyor çünkü. Dumbbell'lar iki elimize aldık. Bir önde birleştiriyoruz. Bu şekilde. Çenemize kadar kaldırıyoruz. Çenemizin biraz altına kadar. Trapez ve omuz kasları bağlantılı olduğu için omuz gününüze trapezi eklemenizi öneririm arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sporlu kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.